Merhaba Can ve İngilizce takipçileri. Ee, bu videoda İstanbul'da dil sınavından çıkan öğrencilerle bir küçük röportaj yapacağız. Ee, çıkanların sınavla ilgili düşüncelerini değerlendireceğiz. Ona göre de e, bakalım geçen yıllarda sınav nasıldı, bu yıl sınav nasıldı, onu bir karşılaştırmasını yapacağız. Ee, hazırsanız gelin öğrencilerin tepkilerini beraber ölçelim.
Arjen adım.
Arjen.
Arjen Han aynen.
Arjen süper bir isim. Sınavın nasıl geçti?
E, Sınav güzeldi. Yani zor değildi. Zaten okuduğum lise beş senedir okuyorum lise. E, tamamen İngilizce olduğu için dili e, çok zor gelmedi ama tabii belli kalıplar var. Onları bayağıdır çalışmadığım için e, belli soruları boş bıraktım. Riske atmadım. Ama onun dışında güzeldi.
Ee, peki sınav geçen yıla göre önceki soruları çözmüşsündür. Zor muydu yoksa daha mı kolaydı?
Şöyle hiç çalışmadım.
Hiç çalışmadın, hiç çalışmadın.
Hiç çözmedim. Hayır. Hiç çözmedim eski soruları. Ama e, bence çok zor değildi ya. Bence iyiydi yani yine.
Ee, peki hangi üniversiteyi hedefliyorsun? Var mı dil alanından girmek istediğin?
Ben aslında konservatuvar istiyorum. Mimar Sinan oyunculuk istiyorum. Ondan dolayı şu an konservatuvar hazırlanıyorum.
Ha, dile o zaman deneme amaçlı girdin.
Aynen dil.
Deneme amaçlı bir e, bakayım dedin, en azından seviyeni ölçersin.
Aynen.
E, güzel. E, sence kaç yaparsın? E, seksen sorudan.
Yani bir altı yedi boş bıraktım. Ya herhalde kalanların çoğunu doğru yaparım diye düşünüyorum.
Yani bir yetmiş, altmış beş, altmış beş net yaparsın o zaman.
altmış beş diyelim, garanti olsun.
Çok teşekkür ederim.
Aynen inşallah.
Ee, başarılar diliyorum sana.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür.
Öncelikle isminizi öğrenebilir miyim ve e, tekrardan geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Elif, teşekkürler.
Ee, şöyle sınav nasıl geçti? Geçen yıllara göre zor muydu ya da bu yıl sizin beklediğiniz gibi miydi? Onu sorayım size.
Ya bence çok zor bir sınav değildi hani günlük soru çözen bir öğrenciye göre çok yapılabilir sorulardı yani.
Yani bizim çözdüğümüz daha zor denemeler de vardı ama biz hani bu olaylardan dolayı falan daha kolay bir şeyler bekledik. Paragrafları çok zorlamışlar.
Evet. Ee, peki sizce e, sorular nasıldı? Böyle çok saçma soru var mıydı? Mantıklı mıydı? Biraz da kameraya doğru dönersek sizi göremiyoruz.
Yani bence çok fazla saçma soru yoktu. Yani gayet olması gereken kıvamında sorulardı ya.
Saçma soru olduğunu düşünmüyorum.
Yapılabilirdi.
Eee, kelimeler kolaydı bu arada bence.
Evet, çok kolaydı.
Kelimeler kolaydı.
Kelime soruları kolaydı bayağı.
Ee, teşekkür ederim. Peki bir hedefiniz üniversite olarak var mı? Hangi bölümü tercih etmek istiyorsunuz diye sorsam.
Ee, var tabii, İstanbul Üniversitesi Amerikan Kültürü ve Edebiyatı istiyorum.
Süper.
Ben valla alakasız ama güzel sanatlardan gidiyorum. Ben öylesine girdim.
Çok güzel.
<laughs>
Olsun, yine de denemiş oldun. Ee, peki seksen soruda kaç yapmışsınızdır? Bir tahmininiz var mı?
Wow. Bir altmış altmış falan yapmışızdır ya.
altmış. altmış civarı. dört boş bıraktım zaten.
Süper.
altmış civarı.
Süper.
Evet.
Olsun. Yani altmış da e, genel olarak iyi seksen soruda ya- yapabilmek. Evet. E, iyi bir sıralamaya da sizi sokar diye düşünüyorum.
T Y T de var işin içinde tabii. Biz T Y T'yi de çok şey yapmadığımız için bu yıl e, <laughs>
Mezun düşünüyoruz ya, evet.
Mezuna kalacaksın.
Evet.
Olsun. Ee, tekrardan gerçekten teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, başarılar diliyorum ikinize de.
Şimdi iki tane arkadaşım e, hazır sınavdan yeni çıkmışlar. Onların düşüncelerini alacağım. E, öncelikle sınav nasıldı? Kolay mıydı, zor muydu? Geçen yıllara göre karşılaştırır mısın?
Ben geçen yıllara göre çok kolay buldum açıkçası yani sınavı. Kelime kısmı özellikle ilk yirmi sekiz soru gerçekten yapılabilir düzeydeydi. Sonrasında paragraf tamamlamalar biraz sıkıntıydı. Birkaç tanesi ama onun dışında kolay bir sınav olduğunu düşünüyorum.
Hiç sıkıntı e, edilecek bir sınav değildi. Oldukça kolaydı. Önceki yıllardan farklı oldu. Oldukça çözebildim ben.
Yani bu e, kolay dendikten sonra bence linç yenme durumu yok mu sizce? Kolay mıydı, zor muydu?
Çalışana gerçekten kolay bir sınav.
Çalışana kolay abi. Bizlik bir durum yok yani. Çalışan yapardı bu sınavı. Çok rahat yapardı yani. Kelime kısmı özellikle çok kolaydı. Ben yetmiş üstü bekliyorum. Belki seksende seksen bile gelebilir.
Süper.
Belli olmaz.
Peki sen ne bekliyorsun? Netler ne durumda?
Ben seksende en az bir yetmiş beş yapmışımdır.
Süper. Ya gerçekten çok sevindim e, adınıza. Hangi üniversiteyi hedefliyorsunuz? Bir hedef vardır illaki bu kadar yüksek net yapıyorsanız.
Benim var mı? Varsa sen söyle.
İyi bir derece yaparsam İngilizce öğretmenliği yazacağım.
Hangi üniversitede?
İstanbul e, Üniversitesi olabilir.
İstanbul.
Benim de aynı şekilde İstanbul Üniversitesi gelirse büyük ihtimalle oraya yazarım. Mütercim tercümanlıktan okurum diye düşünüyorum.
Süper, süper. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Rica ederim.
Başarılar tekrardan geçmiş olsun. Evet Zeki, sınavın nasıl geçti öncelikle başarılar diliyorum sana.
Öncelikle teşekkür ederim. Sınav nasıl oraya gelecek olursak. Ya tabii her öğrenci gibi bizim de zorlandığımız bazı yerler, bazı sorular oldu. Yapamadığımı boş bıraktım veya dönüp sonra baktım o soruya. Yani yani aşağı yukarı iyiydi diyebilirim. Öyle çok zor değildi. Hem zaten az buçuk bir çalışmışlığım da var.
E, Peki, peki geçen yılın sorularına göre, sınavlarına göre kıyasladığında sence bu yıl sınavı daha zor muydu, kolay mıydı? Senin için en azından nasıl geçti?
Ben bu sene ilk defa giriyorum.
İlk defa giriyorsun.
Evet.
Ya önceki yılların sorularını hiç çözmedin o zaman. Baktın mı hiç? Bakmadın.
Yok, hiç bakmadım. Zaten az buçuk bir şey çalıştım. Benim İngilizcem zaten orta düzeyde. Hiç çalışmadan girdim diyebilirim.
Peki e, kaç soru yaptın? Doğru olarak sence elli altmış civarında bir netin var mıdır?
Ya elli elli beş net bence çıkar.
Çıkar. Hangi üniversiteyi tercih etmeyi düşünüyorsun? Kafanda var mı bir hedef?
Ya hedefim İngilizce öğretmenliği ama kesinlikle şu üniversite olmalı diyemem yani. İstanbul içi olursa memnun olurum böyle. Rahatça ulaşabilirim.
Tabii başka bir yere gitmek, anladım.
Değil mi?
Çok
Aile evinden uzaklaşmayı istemiyorum.
çok teşekkür ederim Zeki. Tekrardan başarılar. Evet, öncelikle adını öğrenebilir miyim? Bu arada geçmiş olsun, sınavdan çıktın.
Sağ ol Yusuf.
Yusuf, memnun oldum. Ee, Yusuf, sınav geçen yıla göre e, zor muydu? Önceki soruları çözdün mü? Sınav hakkında ne düşünüyorsun?
Yani beklediğim gibiydi. Bu kadar zorlukta bekliyorduk zaten. Çıkan sorulara da benziyordu aslında. Ya çok zorlanmadım. Beklediğim gibi geçti.
Peki e, seksen soruda kaç net yaptın sence, tahminin var mı?
altmış bekliyorum, altmış üstü.
Anladım. Güzel. altmış net de e, T Y T'nde iyiyse sana iyi yerlere götürebilir aslında. Peki üniversite olarak bir hedefin var mı? E, tercih zamanı hangi üniversiteye, hangi bölüme gitmek istiyorsun?
Antalya istiyorum, Akdeniz Üniversitesi Turizm Rehberliği.
Turizm rehberliği. Çok güzel. Turizm rehberliği de gerçekten iş yapan bir bölüm. E, ben de turizm alanında bir süre e, çalıştım. E, İngilizce gerçekten iyi kazandırıyor o alanda. E, tebrik ederim seni. Başarılar diliyorum. Tekrardan çok teşekkürler. Alright guys, so today we try to interview with students who entered uh, for the foreign language exam with Ahmed.
Yes. Uh, um, I was the cameraman.
Cameraman.
<laughs> Yeah.
Yeah, he tried to record us, but well, most of the students were di- didn't want to, you know, talk about it. I think it, it was because of, you know, the exam.
Yeah. The exam, I think it was uh, it was di- so difficult. Most of them get outside. They are cry.
Cried, some of them cried.
We found the student they are crying because of the exam, and the other they were disappointing. They looking down, and uh, maybe ten percent of the student they get uh, they get uh, a lot of answer of the exam.
Yeah, so we couldn't really do what we wanted to.
Yeah.
Uh, I was imagining that we could at least speak with like fifteen, ten per person, uh,
But but at least we get five percent.
five or six.
Yeah.
Yeah, we did that. We also talked with, uh, students, but we couldn't record them because they didn't want us to.
Yeah, they they didn't want to record in YouTube.
Well, yeah, that's right. So this is it. At least I know how was the exam. Uh, so I will talk about it later. Not with the students maybe, but I will talk on my own.
Okay, see you guys. I we we wish you the best.
Thank you, Ahmed, by the way, again.
You're welcome.